Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bestenaz bugün yine köşesinde acaba bize neler yapacak? Bestenaz neler yapacaksın sen bize?
İlk önce size doğum günü kutlu olsun Bestenaz ablacığım.
Doğum günü kutlu olsun Bestenaz. Senin Bestenaz doğum günün ne zaman kızım?
İki günde bir oldu.
İki günde bir oldu. Hmm, tamam.
İyi.
Hadi ne yapacaksın sen bize? Bestenaz sen çok güzel bir Sünger Bob resmi yapıyordun. Onu yapsana bize.
Hayır, Sünger Bob yapmıyordum.
Ne yapıyordun?
Başka bir şey yapıyordum. Yazılar yapıyordum.
Arkadaşlar Bestenaz okula gitmiyor ama harfleri biliyor değil mi Bestenaz? Bize İ harfi yaptı, L harfi yaptı.
Beşe kadar yazabilirim. Beşe kadar sayabiliyorum.
Hmm, tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aferin sana. Şimdi onları sil kızım, resmini yap.